Assalamualaikum, merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım yani. Neden? Çünkü otuz sekiz sonra inşallah Enes'i bulacağız, kavuşacağız tekrar.
Evet, Semih canlı konum attı. Ben canlı konumdan takip ediyorum. Bir yarım saat sonra burada inşallah.
Evet, saat sonra. Ve biliyor musunuz, ilk kez Enes'i bu kadar uzun ayrı kaldık. üç hafta. Endonezya'dayken o bir haftadır. Bir haftadır ama o da çok küçük ya. Ben de orada hiç rahat değildim yani. Çünkü çok küçük, çok düşkün beni. Şimdi e, biraz daha büyüdü. üç yaşında. O kendini de güvendi mesela, tuvalet falan ettim. Tamam yani daha rahat, kendi daha rahat. Benimki de biraz daha rahat bıraktım ama yine de çok özledim arkadaşlar, anlatamam size var ya.
Valla ben bile bayağı özledim yani. Oynama, şöyle bir sarılma. Allah.
Her sabah uyanınca.
<laughs>
<laughs> Öyle işte. Ee, gelecek ama Enes onlara beraber gidecek. Burada kalacak Enes beni bizimle, benimle bir hafta. Yani öyle.
Sonra onlar giderken Ediz yine gidecek onlarla birlikte.
Evet.
Böyle ara ara buluşacağız, görüşeceğiz.
Ara ara ama annem,
Ben de belki giderim sonra Bursa'ya.
evet sonra götür beraber annemle, çünkü sonra annem burada kalacak ya.
Ediz'i görmeye.
Artık doğum yaklaşıyor.
Doğuma kadar mı?
Evet.
Oo.
Evet.
Evet, annem bizimle kalacak. O zaman iki ay falan.
Yok.
Üç ay mı?
Annem mi?
Ha.
Evet, iki ay.
Senin annen benim mi?
Senin annem bir, senin annem yani en az bir ay, iki ay olursa daha iyi olur ama <laughs> baban baba
Annem annem. O, babamdan alacağım izne bağlı. <laughs>
<laughs> baban da gelsin ama o gelmez ki.
Gelmez.
<laughs> Öyle. Sonra benim annem öyle işte arkadaşlar. Sonra beraber aynen gelmez.
Babamın bahçesi var. Nasıl bırakacak gelecek? Bir de babam yani kendi mekan dışında çok başka yerde kalamıyor. Sevmiyor yani.
Hatta Enes'i geldi bile üç gün sadece kalabiliyor.
Evet, üç gün dayanabildi. Bir hafta dayan kalacaktı. Dayanamadı.
Dayanamadım. Cam yok, <laughs> kahve yok.
Kahve yok, haber yok. Televizyon kanalı kurulmadıydı daha.
Aa, aynen ya.
E tamam, hadi gelsin bakalım. Şöyle Ediz'le kavuşma anını da çekelim ya.
Evet ya, hadi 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 hadi. Evet.
Çok merak ediyorum. Hiçbir şey yapma bakayım, tamam mı? Sadece karşısında dur. Ediz'in bakalım ne yapacak.
Tamam.
Tamam mı? Hemen koşa koşa gelecek, sarılacak böyle yapacak.
Tamam. Ben aslında konuşacağım ama.
<laughs> Yok, sen koşma. E, hamilesin ya, ne olacak?
Tamam.
Sonra iki bebeği de alacaksın kucağına. <laughs>
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar biz geldi.
Şimdi o köşeden bir araba çıkacak arkadaşlar. Beyaz bir araba.
Aynen.
Ediz onun için. Aa, buradan geldiler. Oo. <laughs>
O da belki bizim üstümüzde.
Olabilir. Vay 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 vay. <laughs> Kader anı.
Nerede?
Ciddi mi?
Hoş geldin.
Neyse, uykusunda tepkisini görelim ya.
Uyuyor mu? Baksana.
Allah'ım ya Rabbim, nasıl uyuyor <laughs> bu çocuk?
Güzel abi bir canım ya.
Japon gibi uyuyorum.
İçer sen iyi bizi alalım onu. Bırak şeyi.
Enes ben telefondan belki bir şey olabilir ya.
Ha. Sen bir...
Uyan, uyandı. Ben
Biz bak nereye geldik bak.
bak nereye geldik bak. Bak kime geldik bak.
Bak kime geldik.
Bak bak
Ediz?
Bak.
bak bak.
Ah.
Ana!
<laughs>
<laughs> Daha yeni uyanıyor.
Vallahi bu çocuk Bursa'dan beri uyuyor ya. Ediz sen babanı özledin mi?
He?
Allah'ım ya, gel sarılalım sana ya.
Hadi sarıl babaya sarıl.
Hey. Ah ben oğlumu çok özledim ya. Eh, sen...
Hayda.
Ah ben bu oğlumu çok özledim. Ben üç haftadır görmedim ben bu çocuğu ya. <laughs> Ah. Sen beni özledin mi Ediz? Neredeyiz biz? Nereye geldik? Burası neresi?
Gidelim biraz böyle.
Neresi burası?
Valla ben de gidelim çok gidelim gel.
Dükkan mı? Anne nerede?
Sen kaldırma oğlum ayaklarını.
Anne dükkanda. Şimdi biraz sonra gelecek anne. Anneyi görmek istiyor musun? Çok özledin mi? Allah'ım ya.
Çok özledim.
Ah. Tamam şimdi anne gelecek, tamam mı? Şimdi gelecek. <laughs> Ha sen trene bindin.
Ama bindim. Hızlı gidiyor, hızlı.
Çok mu hızlı?
Hızlı.
Aa, sen çok seviyor musun treni? Hay Allah ya.
Seviyorum. Evet, sen seviyorum.
Tamam şimdi bak anne gelecek biraz sonra. Senin sana sarılacak. İstiyor musun sarılmak anneye?
Seviyorum.
Oo. Ah. Ah benim oğlum ya. Benim oğlum gelmiş. Ay güneş. Güneş çok parlak bak. Gördün mü?
Yuvarlak.
Çok parlak. Bir de yuvarlak.
Yuvarlak.
Bak havada bulutlar var, gördün mü?
Yuvarlak.
Bak bulutlar var. Hay Allah ya.
Bak yukarı.
Hani senin ayakkabıların nerede? Nereye gitmiş senin ayakkabıların? Giyelim mi ayakkabılarına?
Çok yemedim.
Neden? Ayakkabılarını giyelim. Senin mavi ayakkabıların var. Hadi onu giyelim. Ah! Ediz o kim? Kim geliyor? Arkana bak. Arkana bak. <laughs>
Ayakkabıyı giydin mi ki?
Ayakkabı.
Ayakkabı değil. Bırak nasıl
Ayakkabı.
Bak gel buraya gel.
yapıyorsun?
Ya sen şimdi kucağına alamazsın bu çocuğu. Bari sandalyenin üzerinde sev.
Ne? Ne yedin sen? Ne yedin? Hı?
Ben sana bindim ben.
Tren mi?
Hızlı gidiyor hızlı.
Tren gibi mi?
Hızlı gidiyor.
Biraz farklı geldi ama.
Uykudan yeni uyandı.
Hızlı gidiyor, hızlı hızlı gidiyor tren.
Hızlı hızlı mı gidiyor?
Uykudan yeni uyandı. Beni görüyor.
Hızlı gidiyor.
Nereye geldik diyor. Bakıyor sağa sola, tepki vermeye çalışıyor.
Sen de binecek misin sen de?
Ya beni sarıl, beni sarılmayacaksın mı?
Hı?
Beni sarılmayacaksın mı?
Sen binecek misin?
Hadi sarıl anneye, sarıl. Aa. <laughs> Uyku sersemi olmasa nasıl atlardı da. Şu an kendine yeni yeni geliyor ya.
Bak ıslak bak.
Belki rüya gibi geliyor ona.
Bak ıslak değil, ıslak.
Ah ya Ediz, biz seni çok özledik biliyor musun? Biz seni çok özledik. Sen oynadın mı Eren abiyle, Talha abiyle, ablalarla?
Oynadım. Oynadım.
Mutlu oldun mu orada?
Mutlu oldum.
Ah benim oğlum ya. Şuraya bak, üç haftada bile dili nasıl gelişmiş.
Ulan ne uyudum be, ne uyudum be.
Nerede be?
Bursa'da, Oğlum Bursa, eve, evin önünde bir bindi bir
Bursa'dan buraya.
Ha.
yattı. Bir uyudu da buraya kadar. Da buraya kadar hiç.
Allah Allah. Abi yolculuğu affetmez ya.
Arada bir bağırıyor böyle uyurken rüya görüyor. Çırpındı şöyle bir rüya gördü birkaç.
Ediz, Ediz yolculuğu affetmez.
Sonra balıkları saydı bize.
Aha.
Babaanneye gidelim mi?
İka.
Babaanneye gidelim mi?
Gitmedim.
Hadi gidelim. <laughs>
Gitmeyelim.
Dükkana da.
He?
<laughs> Gitmeyelim, dükkana geldik diyor.
Dükkana geldik.
Gitmeyelim diye.
Hadi gidelim babaanne, yürü.
Tabii biraz annesiyle hasret
Dükkana gidelim.
Ba- hadi babaanne gidelim, babaanne.
gidersin ya.
Dükkan dükkana.
He?
<laughs> Değil mi?
Dükkana geldik.
Oğlum.
Dükkana gidelim.
Yer mi?
<laughs>
Giderken nasıl bu?
Hadi gidelim.
Gitmeyelim.
Niye? İstemiyor musun babaanneyi?
Ben annemi çok özledim de.
Ben gideceğim dükkana.
Ediz özledin mi anneyi?
He?
Anne özledim ben.
Öpmüyorsun anneyi hiç, öp. Öp anneyi. Anneyi öp. Öp. Hı.
Ama beni öpmedin ya sen.
Babayı da öp.
Beni öpmedin. Hadi beni de öp. Aa, ne?
Acı yapar.
Allah'ım ya Rabbim.
A, a, acı
Kim öğretti sana onu?
Ali, Ali'si doğru da Cabbar'ı doğru değil.
yapar.
Kim öğretti?
Acı yapar.
Ama kim öğretti? Eren abi mi öğretti sana?
Evet öyle de.
Şu ayakkabılarını giydiriyordum. Yok gitmeyelim diyor. Babaanneye gitmeyelim diyor. <laughs>
Baba gitmeyelim babamı.
Yok ben seni yemeğe götüreceğim. Sonra annenin yanına getireceğim yine, tamam mı?
Yemeğe gidelim.
Sen hemen şey yapma bunu değiştir artık derdi.
Yemeğe gidelim mi yemeğe?
Hadi yemeğe gidelim. <laughs>
Tamam gidelim.
Gidelim babaanneye hadi.
Ay, gitmeyelim gitmeyelim.
Gel babaanne bekliyor bizi.
Yemeğe gidelim yemeğe.
Tamam yemeğe gidiyoruz işte.
Ya babaanneye gideceğiz. Babaanne bekliyor.
Yemeğe yemeğe.
Tamam tamam.
Ama yemekten sonra gidelim babaanneye.
Eh? Yem
Yemekten sonra gidelim mi?
Yemekten sonra gidelim babaanneye.
gitmeyelim.
Tamam gitmiyoruz.
Yemeğe gidelim yemeğe.
Tamam tamam yemeğe gidiyoruz.
Sen ne kaşınıyorsun sen?
Tamam hadi.
Bak sivrisinek ısırdı.
Sivrisinek mi ısırdı? Hadi tut gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz annesi.
Gidelim yemeğe.
Bye.
Görüşürüz.
Bay bay.
Tamam, buraya gelince tren oynayacaksın. Bye bye Ediz.
Şimdi araba doluysa benimkiyle gidelim.
Ha evet, büyük araba.
Büyüyeceğim.
Yürüyeceğim.
Sarılalım, ben gidiyorum.
Baban gidiyor.
Ben gidiyorum oğlum.
Ben tanıttım. Ben tanıttım ya bu tanıttım.
Son kez sarılalım, son kez.
Bir daha, bir daha. Baban gidiyor ama.
Son kez.
Ya tanıttım.
Ama ben seni çok seviyorum ya, o yüzden. Ben seni çok seviyorum ya. Bir kere daha sarılalım hadi.
Aferin.
Hadi.
Aa!
Allah be! Oğlum ne kadar güzel sarıldı babasına ya. Bir de buradan sarılayım. Öpebilir miyim seni?
Hı.
Sen de öpecek misin?
Hı.
Ah ya, ben seni çok özleyeceğim ama. Çok özleyeceğim ben seni.
Ama vurulur, vurulur, vurulur.
<laughs> Yok, bozulmaz.
Vurulur.
Bak çekirge var orada kocaman.
Hı?
Çekirge.
Evet.
Korkuyorum.
Korkma, o hiçbir şey yapmaz o.
Korkma.
Hiçbir şey yapmaz. Tamam oğlum, görüşürüz. Ben bunu çok özleyeceğim ya. Bir daha Bursa'ya giderken de göremeyeceğim.
Hı?
Ah ah. Ah.
O süpürge.
Hadi görüşürüz Ediz. Bay bay.
Süpürge, o süpürge.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Bay bay.
Telefonu ben, ben sana oynayacağım sen.
Tamam, trenle oyna ama çok oynama, tamam mı? Gözlerin bozulmasın.
Tamam de.
Tamam.
Yeni bir günden merhaba. Ben ve Ediz. Neredeyiz Ediz? Neredeyiz biz?
Git.
Hastanede.
Hastanede.
Evet, biz hastanedeyiz arkadaşlar. Böyle gebelik kontrol. Yani gebelik geçen kontrol yaptık ama e, kan testi yaptırmadım. Ondan çok sabah erken kaç karına gel diyor. Geldim ama inanılmaz kalabalık kan testi. Belki ben bir saat falan bekleyeceğim. Çünkü şimdi numara seksen, benim numara yüz altmış altı. Ay, seni çok özledim bak.
Bak gözüne ne yapıyorum bak gözüne bak gözüne ne yapıyorum bak.
Çok büyük. Gözlerin nasıl yapıyor gözlerin? Göster bakalım. Evet, evet arkadaşlar. Ben size göstereyim nasıl bir kalabalık. Orada bile oturma, oturma yeri yok. Bak, bakın orada dışarıda insan o kan için, kan testi için yani. Benim sıra yüz yirmi altı. Şimdi belki yüz. Az daha bekleyeceğim yani. Kalabalık sabah ya hastane ya Allah'ım yarabbim, kalabalık baya böyle. Buraya gelmeden de e, sağlık hoca istedi yani aç karnına sabah saat dokuza gittim yani uykulu uykulu çok uykum var sadece.
Telefonda sen oynayacağım.
beş saat uyudum galiba.
Telefonda
Evet arkadaşlar, biz dükkana geldik.
evet arkadaşlar geldi.
Herkes yapıyor aynısı. Şimdi e, biz buradayız. Enes Enes'de. Şimdi biraz oynadım. Bir kum oynayalım hadi.
Ay ben ben kum oynadım mı kum?
Oynayalım mı kum? Hadi.
Bak ben çıkıyorum ben ben çıkıyorum.
Kendi çekiyor mu? Tamam. Merhaba arkadaşlar. Başka bir günden günaydın. Ediz.
Tamam.
Neredesin? Annem. Evet arkadaşlar. Şimdi ben markete gideceğim Ediz'le. Biraz e, malzeme kahvaltılık alacağım. Bir de bir tava da alacağım.
Sonra kahvaltı hazırlayıp kahvaltı yiyip dükkana gideceğiz. Tamam mı Ediz? Dükkana gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bugün de banyo yapayım, yaptırayım sana, tamam mı?
Tamam.
İstiyor musun banyo?
İçeceğim ben ya.
Neredesin? Hadi.
Yok, ben köpük için içiyorum.
Tamam.
Köpük.
Tamam hadi. <laughs> Bugün güzel yani sıcak ama çok sıcak değil sanki. Sen ne yiyorsun? Kahvaltı mı yiyorsun yumurta? Aferin sana bebeğim. Aferin. Ye. Afiyet olsun. Güzel mi?
Güzel.
Tamam ye. Bitince sonra çikolatayı verebilirim. Şey bitir ama, tamam mı?
Tamam.
Aferin. Acıktın mı çok sen? Ye ye. Yes. Ne yapıyorsun? Kayıyor mu? Hadi. Hadi kaydır hadi. Hoppala. Evet arkadaşlar biz sana dükkandayız. Aa, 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 sarıl bana. <laughs> Güzel mi kaydı? Kaydırdın mı sen?
Kaydırdım.
Güzel mi?
Güzel.
Hmm, biz neredeyiz şimdi? Yapma da bunu.
Dükkandayız. Abi be.
Hadi bir daha dolduralım mı?
Ya bu böyle bu böyle böyle.
Tamam. <laughs> Sen babanı özlemedin mi Ediz?
Özledim.
Babaanne?
Ee, babanı özledim, babanı özledim.
Ee, dede özledi mi dede?
Babanı özledim dedeye.
<laughs> Dede özlemedin ama babaanne özledin öyle mi?
Yok yok yok. Babanı özledim, babanı.
Tamam. Babam. Tamam.
Babam.
Babamı özledim.
Bak, bak, bak. Bakalım mı?
Ne? Babanı arayalım mı şimdi?
Bir babana bakalım.
Arayalım mı babam?
Arayalım.
Tamam.
Arayalım, arayalım.
Tamam.